Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu ülkede Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte dalga dalga büyüyen ve kangren haline gelmiş derin bir yoksullukla karşı karşıyayız. Dünyanın en yüksek enflasyon ve faizlerle birlikte ülkemiz insanı temel ihtiyaçları konusunda resmen mağara dönemlerinden hallice bir hayatı yaşamak zorunda kalıyor. Nasıl mı? Bakınız, mağara dönemi insanı iki temel ihtiyacının peşinde bir hayat sürüyordu. Nedir onlar? Barınma ve gıda. Bugün halkımızın neredeyse büyük bir çoğunluğu barınma ve gıda konusunda resmen devasa bir çaresizlik içinde arkadaşlar. Size şaka gibi gelebilir ama durum tam olarak budur. Bakınız, bu ülkede açlık sınırı denilen bir şey var. Hiç duydunuz mu sayın milletvekilleri? İktidara sorayım. İktidar, siz duydunuz mu? Sanmam, zira sizin o mahallelerde pek işiniz kalmadığını biliyoruz. Asgari ücretin açlık sınırının altında olduğunu, hatta vermeyeceğiniz zamlı asgari ücretin yokluk sınırının bile altına düşeceğini bilmiyor musunuz? Geçen sene ekonomiyi kurtarmak için İngiltere'den transfer edilen kurtarıcı Mehmet Şimşek ve ekibi esasen manav tezgahındaki mostra figürlerdir demiştim. Dış dünyaya, bakın biz tam da sizin istediğiniz gibi kişiler getirdik. Haydi yardım edin bize demek için ördek avında kullanılan yalancı ördek misali mühre gibi yani. Yani görüntüde var ama olan ama gerçekte hiçbir dönemi önemi olmayan bir kamuflajdan ibaret sadece. Zaten bu sistemde bütün bakanların ismi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. İleride mukadder olan tüm bu kötü gidişin müsebbibi olarak gösterilen bir zaman sonra kapı dışarı edilecek olan kötü polis Mehmet Şimşek'e son bir vazife daha yüklenecek demiştim. Neydi o? Halkın zaten boğazından kısılan birkaç lokmayı da çekip alacak kemer sıkma politikalar olacak demiştim. Mehmet Şimşek Bey Erdoğan'ın talimatıyla halkımızı resmen açlığa ve yokluğa düçar etti. Önce geçen sene seçimlerden sonra boca ettiği zam furyası ile milletin nefesini kesti. Sonra tasarruf tedbirleri aldatmasıyla nefessiz kalan insanımızın kafasını gözünü yardı. Şimdi de yeni vergilerle milletin sofrasına zar zor koyduğu lokmasını almaya hazırlanıyor. Değerli milletvekilleri, şimdi asgari ücrete zam yok biliyoruz. Ve kök aylığı duyanlar, bilenler biliyorlar. Duymuştur iktidar zaten. Kendilerinin eseri. Kök aylığı 8 bin liranın altında olan işçi ve Bağkur emeklisi milyonlarca emekli 6 aylık enflasyon artışından yararlanamayacak. %0 zam alacaklar. Evet, %0 zam alacaklar. Yani dul ve yetim ve gerçek ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımız başta olmak üzere en çok ihtiyacı olan kesimlere siz ne yapmak istiyorsunuz? Yaşamayın mı demek istiyorsunuz? Ölün gidin artık diyorsunuz herhalde. Değerli milletvekilleri, Mehmet Şimşek Bey asgari ücrete zam konusunda enflasyon hedefinden taviz veremeyiz ve kesinlikle zam yapamayız diyerek ferman buyurmuş. En düşük emekli maaşının 7 ila 10 bin lira arasında olduğu bir ülkede zulümlerden zulüm beğenin diyor. Mehmet Bey, Sayın Erdoğan'ın talimatıyla elektriğe de %38 zammı Yapıverdi. Buğdaya, çaya, gıdımla zam verirken de, akaryakıta her gün gün aşırı zam yaparken de, TÜİK verilerini makyajlarken de, asgari ücrete zam yok. Çünkü OECD ülkeler içinde en yüksek asgari ücreti veriyoruz safsatasını söylerken de aslında bir şeyin farkında. Çünkü kendisi kötü polis oynuyor. Aslında bütün bunların sahibinin Sayın Erdoğan olduğunu o da biliyor ve her yerde bunu sıklıkla da dile getiriyor. Lakin ey Mehmet Şimşek, bu şekilde kurtulacağını sanma. Senin de yatacak yerin yok. Sağlık Bakanı'nın istifasına gelince, şimdi iki sekreter bakan af diledi. Yerlerine yeni iki sekreter bakan getirildi. Gerçi birisi o kadar da yeni değil. Hatta Kaybedenler Kulübü'nün imar ve rant duayeni ama olsun. Sonuçta aile arasında bir mesele. Bir şeye kötü gidiyor, bir şey kötü gidiyorsa bu Erdoğan yüzünden değil, çevresindendir senaryosunun yeni bir versiyonunu daha seyrettik. Değerli milletvekilleri, Sayın Bakan, Sağlık Bakanı gitti ve çok şükür kurtulduk. Ama yeni gelen bakan neler yapacak onu da göreceğiz. Soru önergelerimize cevap vermeyen ve kendisini layüsel gören biriydi Hazret. Pandemi dönemi başta olmak üzere halkımızı aldattı. Andersen'den masallar anlattı. 3 kuruşluk bir maskeyi dağıtmaktan da aciz kaldı. Ölü ve hasta sayıları namuslu bir devlet insanı gibi açıklamadı ve sakladı. Uzun süre pandemiyi kabul etmedi ki ne zaman Dünya Sağlık Örgütü kredi vereceğini söyledi, ertesi gün pandemi var dedi, hasta ve ölü sayılarını artırdı. Cafcaflı binaları olan hastaneler yaptı ama içinde doktor ve liyakatlı personel bırakmadı. Randevu sistemindeki rezalet ve Suriyelilere verilen hizmet yüzünden Türk vatandaşları sağlık hizmeti alamaz oldu. Hastanelerde kuyrukları bitirdik diye tepeden tepeden konuştu.
Sayın Özdağ, lütfen tamamlayın.
Herkes biliyor, aylar yıllar sonrasına randevular veriliyor ki vatandaş o güne kadar ölmezse tabii. Murat Kurum yeni geldi. Murat Kurum'u ayrıca bir konuşmamda dile getireceğim. TOKİ'yi, öyle ilk evim, ilk arsam konusunu, 2019 yılındaki 100 bin konutu, sonra deprem konutlarını, bunların hepsini kendisinin bütün serencamını dile getireceğim değerli milletvekilleri. Ama Dışişleri Bakanı ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Dışişleri Bakanı demiş ki Suriye politikamızı eleştirenler egemen güçlerin vekilleri demiş. Utanç verici bir cümle. Ya özür dilemeli ve sözünü de geri almalıdır. Bakın Sayın Bakan, eğer bizler egemen güçlerin vekilleri olsaydık ne yapardık biliyor musunuz? Liyakatlı yetişmiş insanlarımızı ülkemizden kovardık. Kredi ve swap anlaşmaları ile siyasi şantajlara açık bir yönetim olurduk. Ülkemizi dünyanın en yüksek enflasyonu ve faiziyle batırır, insanlarımızı açlıkla imtihan ederdik. Tarım ülkesi olan ülkemizde vatandaşlarımızı meyveye, sebzeye,
Sayın Özdağ, lütfen tamamlayın.
itibarsız unsurlar haline getirirdik. Körü körüne tarafgirlik aklın ve vicdanın kanseridir, saygılarımla.
Teşekkür ederim.